Tarihin en kalabalık Dünya Kupası geliyor. En kalabalık derken sadece takım sayısından bahsetmiyorum. Takımların artmasıyla maç sayısı da artıyor ve devasa stadyumlarda oynanacak bu turnuva. Amerika'dan 11, Kanada'dan 2 ve Meksika'dan 3 şehrin ev sahipliğini yapacağı 2026 Dünya Kupası'na geri sayım sürerken bütün ev sahibi şehirlere ve stadyumlara birlikte bakalım istiyorum. Siz beğeni butonuna bastıysanız Amerika'daki stadyumlardan başlayalım. İlk olarak Amerika'daki stadyumlara bakacağız dedik. Burada zaten 1994 Dünya Kupası yapıldığı için birçok stadyum vardı. Üzerine bir de NFL stadyumları, yeni stadyumların eklenmesiyle devasa yapılar oluştu. Ancak burada bir stadyum var ki doğrudan neredeyse futbol stadyumu olarak inşa edildi. O yüzden Atlanta'ya gidiyoruz. Güney'in ekonomik ve kültürel merkezi olarak Dünya Kupası sahnesine güçlü bir profille geliyorlar. Mercedes-Benz Stadyumu 2017'de açıldı ve mimarisiyle ve devasa merkezi scoreboard ile dikkat çekiyor. Normal kapasitesi 71 bin ancak turnuva ihtiyaçlarına göre FIFA düzenlemeleriyle esnek kullanımı mümkün. Atlanta United'ın MLS'te yarattığı taraftar kültürü ve stadın sık sık dolan tribünleri kente gerçekten takdir edilesi bir futbol atmosferi kazandırdı. Bu atmosfer maç günleri şehirde müzik, yemek ve kültürel etkinliklerle birleşecek. Ayrıca stadyumun LEED Platinum çevresel sertifikası ve sürdürülebilirlik girişimleri turnuva hazırlıklarında öne çıkan unsurlarıydı. Atlanta 5 grup maçı, 1 son 32 maçı ve 1 son 16 bir de yarı final olacak şekilde toplamda 8 maça ev sahipliği yapacak. Kent organizasyonu ayrıca 100. Yıl Olimpiyat Parkı gibi simgesel mekanlarda büyük fan zone etkinlikleri düzenlemeyi planlıyor. Boston şehrindeki maçlar ise Foxborough'daki Gillette Stadyumunda oynanacak. Stadyumun kapasitesi NFL konfigürasyonunda 65 bin. Dünya Kupası süresince FIFA isimlendirmesine göre Boston Stadyumu adıyla düzenlenecek maçlarda da bu kapasite olacak. Boston'ın tarihi, akademik ve kültürel zenginlikleri turnuva esnasında şehre yolu düşen taraftarlara müze turları, üniversite kampüs turları ve New England mutfağı gibi birçok şey vaat ediyor. 5 grup maçına ve 1 son 32 maçına ve bir de çeyrek final maçına ev sahipliği yapacak Boston turnuvanın pahalı şehirlerinden biri olacak. Arlington'da maçların oynanacağı yer ise AT&T Stadyumu. Gerçekten büyük bir stadyum olan AT&T dev ekranları ve 80 binlik oturma kapasitesiyle turnuvanın en büyük sahnelerinden biri olacak. Jerry World olarak anılan stadyum zaman zaman daha büyük kapasitelere genişletilebiliyor. Ancak Dünya Kupası'nda böyle bir şey planlanmıyor. Mimari esnekliği sayesinde sahaya futbol standardında doğal çim veya suni çim yerleştirme özgürlüğü son günlere kadar devam edecek. Bu da maliyet hesaplamasının önemli olduğu bu tarz bir organizasyonda ekstra bir rahatlık veriyor. Dallas Fort Worth bölgesi yoğun havayolu bağlantıları, geniş konaklama opsiyonları ve büyük Latin kültür bölgesiyle büyük maçlar için cazip bir bölge olacağını söyleyebiliriz. AT&T ayrıca konser, NFL, boks gibi uluslararası etkinliklerde deneyime sahip. FIFA programında Dallas en çok maç ağırlayan ABD şehirlerinden biri olacak bu sebeple. 5 grup maçı, 2 son 32 maçı, 1 son 16 maçı ve bir de yarı final maçı Dallas'ta Arlington'da oynanacak. Stadyumun büyük teknoloji altyapısı da büyük organizasyonlar için avantaj sağlıyor. Houston, NRG Park kompleksi içinde yer alan NRG Stadyumu 5 grup maçına, 1 son 32 maçına ve bir de son 16 maçına ev sahipliği yapacak. Stadyumun açılır çatısı olması, büyük kapasiteli konfigürasyonları ve geçmişte Super Bowl gibi büyük etkinlikler düzenleme tecrübesi var. Bu turnuvada kapasite 72 bin olacak. Houston'ın ev sahipliğiyle ilgilenen komite turnuva için yapay zemini doğal çime geçirme ve tribün taraftar alanlarını yeniden düzenleyerek modernize etme planlarını yürütüyor. Ayrıca NRG Park'a yönelik asansör ve peyzaj düzenlemesini içeren bir dizi altyapı iyileştirmesi de onaylandı. Kentin Latin nüfusunun yoğunluğu maç atmosferine renk katarken IADO ve meydan çevresindeki fan zone planları özellikle eğlence etkinliklerini yine ön plana çıkaracak. Kansas'ta ise Arrowhead'de maçlar oynanacak. Arrowhead Stadyumu özellikle NFL'de oluşturduğu muazzam atmosferleriyle biliniyor. Ancak stadyum FIFA kuralları nedeniyle Kansas City Stadyumu olarak, yani Kansas Şehri Stadyumu olarak Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir şekilde yer alacak turnuvada. Kapasite yaklaşık 76 bin civarı olacak ve turnuva boyunca 4 grup maçı, 1 son 32 ve bir de çeyrek finali olmak üzere 6 maça ev sahipliği yapacak. Şehir Kansas City Chiefs sayesinde tribünleri doldurma ve taraftar organizasyonu konusunda oldukça deneyimli. Arrowhead'in geniş açık alanları ve tailgating gibi meşhur taraftar ritüellerinin Dünya Kupası atmosferinde de öne çıkması bekleniyor. Bu arada tailgating dediğim şey bizim için çok büyük bir yenilik değil. Maç önünde stadyum çevresinde marşlar ve içecekler eşliğinde eğlenmeye tailgating deniyor ve bizim liglerimizde de neredeyse bütün taraftarlar zaten bunu yapıyor. Daha önceki Dünya Kupası finaline ev sahipliği yapmış olan tarihi Rose Bowl'a veda etmemizin ardından 2020'de açılan 70 bin kapasiteli SoFi Stadyumu Los Angeles'ta oynanacak maçlara ev sahipliği yapacak. Gerçekten modern bir stadyum olan SoFi, yarı açık tasarım, devasa bir scoreboard ekranı ve çevresinde kurulu geniş eğlence alanlarıyla dikkat çekiyor. Yarı açık dedim çünkü SoFi'nin üstü kapalı ancak yanlarında boşlukları var ve buradan havalandırma sağlanıyor. Los Angeles şehri ayrıca turnuvada Amerikan milli takımının açılış maçına da ev sahipliği yapacak. Los Angeles burada toplamda 5 grup maçına, 2 son 32 maçına ve bir de çeyrek final maçına ev sahipliği yapacak. Hollywood'un kalbi olan Los Angeles kenti halihazırda çok kuvvetli bulunan eğlence ve medya altyapısının maç deneyimine entegre olmasını planlıyor. SoFi'nin teknolojik altyapısı ve iç mekan performansları maç öncesi seremonilerin turnuvanın en gözde maç önü seremonileri haline getirecektir. Los Angeles'ın çok kültürlü yapısı aynı zamanda renkli atmosferleri de beraberinde getirecektir. 65 bin kapasiteli Hard Rock Stadyumu Miami'nin tropikal kimliğini ve bölgenin Latin mirasını sahaya taşıyacak. Stadyum daha önce Copa America, CONCACAF Gold Cup ve 2025 Kulüpler Dünya Kupası gibi büyük turnuvalar gördü. Turnuva esnasında Miami Stadyumu olarak anılacak stadyumda 4 grup maçı, 1 son 32 maçı, 1 çeyrek final ve bir de üçüncülük maçı oynanacak. Stadyum komitesinin güvenlik ve kalabalık yönetimi Copa America'daki bazı sorunlardan dolayı revize edildi. Amerika'nın kuşkusuz en özel şehirlerinden biri olan Miami'nin fan zone ve plaj turizmi kombinasyonuyla maç dışı deneyimleri de güçlü olacak. Hava dediğiniz zaman havanın ben bayağı bir sıcak olmasını bekliyorum. Ama şehrin gece hayatı ve uluslararası uçuş imkanlarının bolluğu Miami'yi yine de çekici kılacaktır. Philadelphia'nın Lincoln Financial Field şehrin spor kültürünün yaşayan bir kanıtı. 70 bin kapasiteli stadyuma sahip Philadelphia 5 grup maçı ve 1 son 16 maçına ev sahipliği yapacak. Şehir tarihi dokusu, müzeleri ve yemek kültürüyle maç dışında ekstra vakit geçirmek isteyen taraftarlar için de güçlü alternatifler sunuyor.
Ayrıca şunu da belirtelim, biliyorsunuz 4 Temmuz Amerika'da Bağımsızlık Günü olarak geçiyor ve 4 Temmuz'daki son 16 maçı Philadelphia'da oynanacak. O maç muhtemelen Amerika özelinde ekstra büyük şovlara da sahne olacaktır. Lincoln Financial Field daha önce de büyük konserler, NFL ve uluslararası dostluk maçları düzenleyerek saha operasyonu ve güvenlik tecrübesi edinmişti. Şehir yönetimi fanzone noktalarını ve otopark alanlarını maç programına göre baştan dizayn edecek. Philly'nin ardından San Francisco'ya uçuyoruz. 75 bin kapasiteli Levi's Stadyumu San Francisco'nun ev sahibi stadyumu olacak. Stadyumun Super Bowl deneyimi ve gerçekten kaliteli bir altyapısı bulunuyor. Bu statta turnuva boyunca San Francisco Bay Area Stadyumu adıyla 5 grup ve 1 son 32 maçı olmak üzere 6 maç ağırlanacak. Levi's Stadyumu'nun altyapı ve saha yenileme tartışmaları, maliyet paylaşımı ve şehir kulüp ilişkileri gibi yerel siyaset konularını da gündeme getirmişti. 49ers yönetimi bazı yenileme maliyetlerini üstlenme taahhütleri vermişti. Bölge Silikon Vadisi ile öne çıkan teknoloji sektörü için San Francisco'nun turistik çekiciliği ve zengin kültürel seçenekleriyle birlikte maç ziyaretçileri için de cazip bir atmosfer oluyor. Ayrıca stadyum bu yılki Super Bowl'a da ev sahipliği yapacak. Seattle'daki 68 bin kapasiteli Lumen Field'da futbol odaklı atmosferle Kuzeybatı'nın en gürültülü ve canlı tribünlerinden birine sahip. Seattle Sounders'ın yarattığı taraftar kültürü stadyumun bizim bildiğimiz futbola, yani onlara göre soccer'a uygun mimarisiyle birleşiyor. 4 grup, 1 son 32 ve 1 de son 16 maçına ev sahipliği yapacak kent için önemli olan kısım Seattle Center gibi alanlarda taraftarlara yönelik yapılan etkinlikler olacaktır. Lumen Field'ın deniz manzaraları, şehir merkezine yakın konumu ve kolay ulaşımı stadyumun cazip yönleri. Ve sıra geldi büyük finalin oynanacağı stadyuma. New York ve New Jersey'nin ortasında bulunan MetLife 2026 finalinin oynanacağı stadyum statüsüyle turnuvanın en önemli anına ev sahipliği yapacak. Aslında New York ve New Jersey olarak yazıyorlar ama tam olarak stadyum New Jersey bölgesinde. Geçtiğimiz yıl Kulüpler Dünya Kupası finalinde ben de gitmiştim oraya. Hatta Kulüpler Dünya Kupası'ndaki vlogları da daha sonra izleyebilirsiniz. Meadowlands'taki MetLife Stadyumu 82.500 kapasitesiyle finale 1 son 16 maçına, 1 son 32 maçına ve 5 tane de grup maçına ev sahipliği yapacak. Stadyum bölgesi dediğim gibi New Jersey'yi de içeriyor. Ancak tabii ki New York şehrine yakınlığı stadyumun en büyük cazibesi. New York merkezli medya, turizm ve küresel marka ortamı futbolun görsel ve ticari anlamını arttırıyor ve organizasyon yetkilileri Manhattan'daki Rockefeller Center ve Times Meydanı'nda kurulacak fan zonlarla birlikte şehri turnuvanın en öne çıkan şehri yapma peşinde. Özellikle geçtiğimiz sene Times Meydanı'nda açık havada yapılan boks karşılaşmaları meydanın bu tarz etkinliklerde ev sahipliği yapma yeterliliğini kanıtlamıştı. MetLife daha önce tabii ki Super Bowl, WrestleMania, Copa America finali ve büyük konser deneyimleriyle gerçekten kaliteli bir altyapıya sahip. Ki finalde bu sene bir devre arası şovu da yapacaklar. Geçtiğimiz yıl Kulüpler Dünya Kupası'nda da bunu denemişlerdi. O anlamda enteresan bir final bizi bekliyor olacak. Amerika'yı bitirdiğimize göre uçalım Kanada'ya. Ancak öncesinde bu tarz içerikler için, Dünya Kupası'na dair sonsuz içerik için Akıl Oyunu'na abone olursanız sevinirim.
Kanada'da sadece iki şehir ev sahipliği yapıyor. Bir tanesi doğuda, bir tanesi batıda. En başta Toronto FIFA 2026 Dünya Kupası'nda Kanada'nın ev sahibi şehirlerinden biri olarak önemli bir rol üstleniyor. Şehir yönetimi ve Maple Leaf and Sports Entertainment BMO Field'ın kapasitesini yaklaşık 28 bin kişiden 45 bine çıkarmak için geniş bir yenileme programı yürüttü. Bu yenilemeler sonrasında 4 yeni LED ekran, modernize edilmiş yayın altyapısı, geliştirilmiş soyunma odaları ve daha güçlü Wi-Fi bağlantısı ve sahada FIFA standartlarına uyum sağlayan iyileştirmeler bulunuyor. Stadın batı tarafında ayrıca 1000 kişilik yeni bir tribün alanı eklenmesi de planlanıyor. Kanada milli takımının açılış maçına da ev sahipliği yapacak olan Toronto 5 grup bir de son 32 maçı olmak üzere toplamda 6 maça ev sahipliği yapacak. Zaten kapasite olarak buradaki en zayıf stadyumlardan olduğunu söyleyebiliriz. Deloitte Finans Ajansı tarafından yapılan ekonomik analizler turnuvanın Toronto'ya son yıllarda gelecek en büyük ekonomik katkıyı yapacağını söylüyor. Şehir çok kültürlü yapısı, turistik bölgeleri ve canlı şehir yaşamıyla taraftarların maç dışındaki deneyimi de zenginleştirmeyi hedefliyor. Turnuva süresince geniş fan zonlar, konserler ve etkinlikler planlanarak şehrin tamamında bir şampiyon atmosferi oluşturulmak isteniyor. Vancouver ise diğer bir Kanada şehri. Buradaki karşılaşmalar BC Place Stadyumunda oynanacak ve bu stadyum aslında Kanada'nın en büyük stadyumlarından bir tanesi. 54 bin kişilik kapasitesiyle daha önce 2010 kış olimpiyatlarının açılış ve kapanış törenlerine, ayrıca 2015 Kadınlar Dünya Kupası finaline ev sahipliği yapmış bir stadyum olarak uluslararası deneyime sahip. Turnuva için stadyumda doğal çime geçilecek ve FIFA standartlarını karşılamak amacıyla saha kalitesi, soyunma odaları ve teknik alanlarda çeşitli iyileştirmeler yapılacak. Vancouver turnuva boyunca 7 maça ev sahipliği yapacak. Bunlar arasında 5 grup maçı, son 32 turu ve son 16 turu maçları bulunuyor. Şehir yönetimi Dünya Kupası'nın Vancouver'a ciddi bir ekonomik katkı sağlayacağını öngörüyor ve turistik hareketliliğin yoğunlaşmasını bekliyor. Vancouver'ın doğal güzellikleri, liman bölgesi, sürdürülebilir şehir kimliği ve kültürel çeşitliliği futbol severlerin şehirde geçireceği zamanı zenginleştirecek unsurlar olarak öne çıkıyor. Turnuva boyunca stadyum çevresinde ve şehir merkezinde geniş taraftar etkinlikleri, gösteriler ve kutlamalar olması planlanıyor. Ben de büyük bir aksilik olmazsa turnuvanın çoğunu Vancouver'da geçirmeyi planlıyorum. Eğer ki turnuva zamanında orada olursa buluşuruz, görüşürüz, birlikte içerikler çıkarmaya çalışırız. Tabii bu Kanada'nın ilk ev sahibi deneyimiydi ancak daha önce çok deneyimli olan bir Meksika'ya geçiyoruz şimdi. 70 ve 86 Dünya Kupalarına ev sahipliği yapmıştı Meksika. 2026'da da ev sahibi ülkelerden bir tanesi. Tabi burada tarihte ilk kez 3 ülke birlikte ev sahipliği yapıyor. Ancak yoğun futbol kültürüne rağmen Meksika'ya verilen stadyum sayısı sadece 3. Ve burada bir numaralı stadyum tabii ki Mexico City'nin simgesi olan Estadio Azteca. 2026 Dünya Kupası'nda net bir şekilde önemli bir rol oynayacak. Bu stadyum 70 ve 86 Dünya Kupası final maçlarına ev sahipliği yaparak futbol tarihine damgasını vurmuş bir yapıydı. Turnuva öncesi Azteca Stadyumu büyük bir yenilemeden de geçti. Koltuk kapasitesi yaklaşık 83 binden 90 bine çıkarıldı. İç ve dış tasarım modernize edildi. Hedeflenen programda LED sistemli dış cephe ışıkları, iç mekanlarda daha konforlu koltuklar, VIP ve medya alanlarının güncellemesi vardı. Yenileme projesi aynı anda sürdürülebilir ve akıllı altyapı unsurlarını da içeriyor. Yeni rüzgar ve su yönetimi sistemleri, Wi-Fi 6 bağlantısı ve gelişmiş güvenlik kamerası ağı kuruluyor. Stadyum planlara göre Mart 2026'da tamamen yenilemeleri tamamlamış olacak ama şimdilik bu konuda bir endişe yok gibi gözükse de Geçmişe baktığımızda Meksika'nın stadyum inşası konusunda itibarının çok da iyi olduğunu söyleyemeyiz. Bu yıl açılması planlanan bir üstü kapalı salon olan Arena Guadalajara açılışı ertelenmek zorunda kalınca birçok etkinlik de ertelenmiş, organizatörler zor durumda kalmıştı. Azteca'ya dönecek olursak Dünya Kupası'nda 5 maça ev sahipliği yapacağını söyleyebiliriz. Bunlardan biri hem turnuvanın hem de Meksika milli takımının açılış maçı olacak. Açılışa ek olarak 2 grup maçı daha ve bir son 16 bir de son 32 maçı burada oynanacak. Şehrin 2240 metrelik rakımı maçlarda hem atmosferi hem oyun dinamiklerini etkileyebilecek bir faktör. Mexico City genel olarak tarihi ve kültürel dokusuyla futbol severlere sadece maç izleme deneyiminin ötesinde de bir turnuva hissi sunacaktır. Şehrin 21 milyonluk büyük nüfusu, turistik cazibeleri ve futbolla iç içe geçmiş yaşam tarzı Azteca'yı 2026 Dünya Kupası'nın sembolik stadyumlarından biri haline getiriyor. Az önce açılamayan spor salonundan bahsettiğim Guadalajara şehrine geçelim isterseniz. Burası da Meksika futbolunda çok önemli bir şehir ve Dünya Kupası boyunca maçlar Estadio Akron'da oynanacak. Stadyum 2010'da açıldı ve kapasitesi 49 bin kişi. Tasarımı doğayla uyumlu, yan yüzeyleri yeşil olacak şekilde bir tepenin yamacında konumlanan stadyum mimarisiyle bir volkan formunu andırıyor. Guadalajara turnuva boyunca yalnızca 4 grup maçına ev sahipliği yapacak. Şehir ve stadyum organizatörleri maç günlerinde yerel gelenekleri taraftar aktivitelerine dahil etmeyi planlıyor. Özellikle mutfağıyla öne çıkan Guadalajara kenti mariachi müziğinin de ev sahibi. Tarihi yönüyle de büyük öneme sahip olan Guadalajara 80'li yılların meşhur uyuşturucu savaşında önemli bir stratejik noktaydı ve bu yönüyle Meksika'nın yakın tarihinin şekillenmesine de çok önemli bir yer tutuyor. Dolayısıyla bu şehir sadece turnuvanın yani sportif anlamında değil aynı zamanda kültürel anlamda da zenginleşmesini sağlayacaktır. Son olarak bahsetmemiz gereken ev sahibi ise Monterrey. Modern endüstriyel yapısıyla tanınan dinamik bir şehir ve 2026 Dünya Kupası'nda Estadio BBVA ile ev sahipliği yapacak. Stadyum Guadalupe bölgesinde bulunuyor ve oldukça modern bir tesise sahip. 53.500 kapasiteye sahip stadyum Monterrey kentinin sanayi faaliyetlerine dikkat çekecek bir şekilde çelik yoğunluklu bir mimariye sahip. 2026 için BBVA stadyumun çimi tamamen yenilendi ve %97 doğal, %3 sentetik olmak üzere hibrit bir yüzeye dönüştürüldü. Ayrıca bu yüzeyin altında gelişmiş drenaj ve havalandırma sistemleri kuruldu. Stadyumda Wi-Fi 6, nakitsiz ödeme sistemleri, yapay zeka destekli kalabalık yönetimi gibi teknolojik yenilikler mevcut. Stadyum 4 maçlık bir turnuva programına sahip. 3 grup maçının yanı sıra bir de son 32 maçı burada oynanacak. Monterrey şehri turnuva sayesinde hem spor turizmi hem kültürel tanıtım açısından büyük fayda görecek. Organizatörler özellikle herkesin sosyal medyada elbette gördüğü şu meşhur dağ manzaralı tribünleri ve modern altyapısıyla taraftar deneyimini benzersiz kılmayı amaçlıyor. Burada aslında çok kültürlü ve çok stadyumlu bir turnuvaya gidiyor olacağız. Ve eğer ki bu maçlardan birine gitmeyi planlıyorsanız mutlaka ama mutlaka stadyum kurallarını okumayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben Kulüpler Dünya Kupası çok sıkıntı yaşadım. Bazı stadyumlarda içeri kamera almıyorlar. Bazısında sadece kredi kartıyla alışveriş yapabiliyorsunuz ve bazısında özellikle pasaportunuzun yanında olmasını istedikleri durumlar oluyor. Amerika içerisinde bile eyaletten eyalete değişen kurallar olduğunu hatırlatayım. Katar'dan sonra çok dağınık bir turnuva olacak ama umarım o atmosferi bütün dünyanın yaşayabileceği bir hale sokabilirler. Sizin bu stadyumlar arasından en beğendiğiniz hangisiydi ve elinizde bir şans olursa hangisine gitmek isterdiniz? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Burada Dünya Kupası grupları belli olduktan sonra turnuvadaki şanslarımızdan ve ihtimallerimizden bahsetmiştim. O videoda görüşmek üzere.